Efendim, bilim insanlarımız trafik sorununa da, e, direksiyon başında yorgunluğa da çözüm bulacak yeni bir teknoloji geliştiriyorlar. Otonom arabalar. Bir bakalım.
Hayaller gerçek oluyor. Yakın dönemde arabalar artık hem sürücüsüz gidebilecek hem de en kısa yolu kendi kendilerine bulabilecekler.
Trafiğe takılmadan yollarda gidebilmek veya sürücüsüz şekilde araç kullanabilmek. Boğaziçi Üniversitesi'nin geliştirdiği bir sistemle bunları yapabilmek yakın zamanda mümkün olacak.
Boğaziçi Üniversitesi'nden Doçent Doktor Ilgın Gökaşar, Bağlı Otonom Araçlar isimli bir sistem geliştirdi. Bu sistemin yüklü olduğu otomobillerin trafik sorununu ortadan kaldırması hedefleniyor.
E, bu otonom araçlar, yani sürücüsüz araçlar ve birbirine bağlı araçlar, bu teknolojileri kullanarak insanların trafikte e, daha güvenli, daha sağlıklı, daha hızlı hareket etmelerini sağlamak. Çünkü bizim e, İstanbul olarak özellikle trafikte geçirdiğimiz süre çok fazla ve bu bizim hem psikolojik olarak etkiliyor hem de kesemizi etkiliyor. Sonuçta o benzin tüketimi e, ya da çevrenin kirliliği, bütün bunlar hepsi kötü şeyler.
Projenin ikinci aşamasında ise trafik kazalarının önceden tahmin edilmesi var.
Kaza olmadan önce bunu tahmin edip ve buna göre trafiği bir şekilde e, sistemde bulunan e, araçlarla yönetmek. Bu sistem tabii ki bir kontrol algoritmasıyla çalışacak ve bunun içerisinde bir sürü tahminler olacak ve bu tahminleri kullanarak biz trafiğin de tabii ki belli parametrelerini işin içine katarak trafiği yöneteceğiz. E, yapacağımız, önerdiğimiz şey aslında hemen uygulanabilir durumda. Herhangi bir belediye, herhangi bir ülkenin e, bize başvurması durumunda biz bunu e, onlarla severek paylaşırız.